Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuran meali okumak haram mıdır konusuna değineceğim inşallah. Bazı hocalar meal okumak haramdır diyor. Bunun sebepleri var tabii ki de. Ee, şöyle direkt basit bir cevapla hayır, meal okumak haram değildir. Kur'an daha iyi anlamak için mealle birlikte tefsir de okumamız gerektiğini kanaatindeyim ben. Ama meal okumak tek başına haram mıdır? Hayır, değildir arkadaşlar. Dinimizi öğrenmek için meal okumamız şarttır. Meal okumak haram değildir. Tek bir ayet ile bunu kanıtlayabilirim. Onu düşünüp kavrayabilmeniz için Arapça bir kitap olarak indirdik ayeti yer alıyor. Yani onu düşünüp anlayabilmeniz için Arapça indirdik. Farklı bir dildeydi Kuran, onu Arapça çevirdik. Onu düşünebilmeniz için Arapça indirdik. Onu kavrayabilmeniz için, yani anlayabilmeniz için Arapça indirdik. Bizim de Türkçe çevirmemiz, yani anlayabilmemiz için Türkçe çevirmemize hiçbir problem yok. Hatta olması gereken anlayabilmemiz için Türkçe çevirmemiz arkadaşlar. Peki hocalar neden kuran meali haramdır diyor? Kuran meali okumak haramdır diyor. Ee, belirli sebepleri var. Örnek veriyorum işte e, kişi ha, e, meal okuyup dinden çıkabilir. Aklına yatmayan bir şey olabilir, dinden çıkabilir vesaire. Mesela aklına yatmayan bir şey derken neyden bahsediyorsun? Kuran ataerkil bir yapıya mı sahip? Yani bunu ilk okudu, okuduğunda kişi eğer tek başına okuyorsa bunu ate, Kuran ataerkil bir yapıya sahip olduğunu zannedebilir. Bundan dolayı Kuran'ı tefsirle okumak önerilir ama meal okumak haram değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.